Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Ebeveyn Game videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te Recep İvedik abimizle beraber Getir kuryeliği yapıyoruz. Eğer siz hazırsanız ben hazırım. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Recep İvedik'le beraber Getir kuryeliğine başladık. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Recep İvedik'le beraber Getir kuryeliği yapıyoruz. Videonun başında da söylediğimiz gibi bir yorum atıp bir beğeni bırakmayı, hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Vallahi Recep abiye şikayet ederim sizi. Hadi bakalım Recep emmi, yürü. Sen nasıl Getir kuryesisin anlamadım ki, insan taşıyorsun. Hop yavaş yavaş yavaş. Yürü bakayım. Nerede abi bizim? Aha da dur bakayım. Neredesin kardeşim? Ha şurada. E bir zahmet olacak, yola çıkarsın belki be. Gel. Gel gel hadi gel. Atla. Uyuşuk seni. Arkadaşlar Recep abimiz çok sinirli bugünlerde. Çünkü bayağı bir baskı görüyor. İş güç sahibi olsun diye. Benden rica etti. Bana bir dedi destek olur musun dedi. Dedim ayıp ediyorsun. Gel seni dedim getir de işe başlatayım. Evet, çok hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Şu an anladığım kadarıyla Recep İvedik'e ilk etapta Getir personellerinin evden alınması noktasında bir iş vermişler. Ne oluyor lan? Anam adama çarptık. Oğlum ne yapıyorsunuz yolun? Lan! Ya arkadaş hayırdır hayırdır. Abla sen niye vuruyorsun durduk yere? Sen beni aşağı attın. Bir kez sen bunu hak ettin. Çekil kardeşim. Of ona vurma ona vurma. Recep erkekliğin %90'ı kaçmaktır kardeşim. Yapıştır. Çekilin çekilin. Çekil. Abi hiçbir şey anlamadım. Neden benim önümü kestiler? Neden Recep'e bu kadar sinir oluyorlar? Hiçbir şey anlamadım. Bir çeteye denk geldik herhalde. Neyse yapıştır Recep. Allah çekil. Buradan mı gireceğiz? Yok, bir sonraki. Arkadaşlar bu insanların yolda neden avel avel durup da benim önümü kestiğini bilen varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? Sanırım geldik. Dur şurada ineceksin sen. Sen in burada. Oğlum insene. Heh, insan burada. Ben bir sonrakine gidiyorum. Bak bir dakika şunlarla bir konuşalım ya. Birader bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Hayırdır? Hayır. Oğlum insan gibi konuşacağım dedim. Bak vurma. Vurma bak. Recep İvedik'i sinirlendiriyorsun. Recep abi içinden geçenleri hayal edebiliyorum. Vallahi içinden geçenleri hayal edebiliyorum. Bak yapma kardeşim. Bak güzel kardeşim. Ekmeğimizin peşindeyiz bugün biz. Yürü git işine. Bak Recep vurdu mu sakat bırakır. Tamam neyse şununla konuşalım. Yok. Oha oha oha.
Ya yapmayayım diyorum, vurmayayım diyorum. Bak ortalığı birbirine Burası da ne mahallesiyse valla tanımıyoruz kimseyi de burada. Polis var. Şurada polis arabası var. Bir tanesi gelip de bakmıyor. Yürü git. Yürü ne halin varsa gör. Recep bin arabaya git kardeşim. Bunlar konuşulacak insan değil. Bunlar konuşulacak insan değil. Yürü kardeşim. Yapıştır. Allah'ım ya Rabbim, getirin de burada adını karalıyorlar. Oo Reco. O nasıl bir dönüş ya? Aslan parçası vallahi. Arkadaşlar Recep abimizi sevenler burada mı? Yorumlarda bir belirtir misiniz? Gel abi sen bin. Lan bu da bize saldıracak diye korktum ha. Arkadaşlar Recep İvedik'i seviyorsanız yorumlara Alfa Recep yazar mısınız? Alfa Recep yazanları gerçekten çok merak ediyorum. Kaç kişi çıkacak? Recep'i sevmeyenler de Beta Recep yaz. Bak adam hala peşimizden koşturuyor. Ya sen o totonu kaldırıp bana mı yetişeceksin sen? Sen o totonu kaldırıp Recep'e mi yetişeceksin sen? He? He? Dur. Dur. Ne oldu şimdi Recep'i aşağı indirdi? Ne oldu yani? Ha böyle bakarsınız işte. Bak. Recep'in bir repliği var biliyor musunuz arkadaşlar? Merhaba ben Murat. Neyse devamını getirmeyin. Tamam Recep bin. Hırpaladık yeterince. Zıplata zıplata gidiyor Recep abimiz arabayı valla. Evet arkadaşlar videoyu burada açanlar için tekrardan hatırlatalım. Recep İvedik'le beraber GTA 5'te Getir kuryeliğine başlıyoruz ama Getir firması Recep abiye ilk etapta Getir kuryelerini evlerinden alıp çalışacakları noktalara bırakması için bir görev vermiş. Getir aracıyla beraber personel taşımacılığı yapıyoruz diyebilirim yani kabaca. Recep abimiz de bütün hünerlerini göstererek valla şu an harikalar yaratıyor. Yalnız ben şu insanların derdini tasasını hala anlamadım. Eğer ki var ya Recep abimizin kafasını attırırlarsa arabadan bir inecek, onları doğduğuna pişman edecek. Dur ulan. Dur ulan. Bir bak bakayım kardeşim sen bana. Sen bir bak bana. Dayı bak yaşlı başlı adamsın, yürü git buradan. Yaşlı başlı adamsın, yürü git. Adamın asabını bozma, tamam mı? Sen de git işine. Aa bir dakika polis var. Abi polis de bize saldırıyor ya. Polis de bize saldırıyor, bu iş sıkıntı. Arabanın önü zıplamaya başladı. Gel abi şöyle. Tamam sen şurada in. İn sen şurada. İnsen oğlum.
Şöyle tam önüne kadar getirmemiz lazım. Hayır hayır hayır. Ya. Arkadaşlar başımı derde sokmak istemiyorum. Başımı derde sokmak istemiyorum ama siz aranıyorsunuz be kardeşim. Recep oraya değil. Yanlış yere vurdun Recep. Recep ne yapıyorsun Recep? Bak boşa sallayıp duruyor. Tamam bin şimdi arabana. Bin şimdi efendi gibi. Bin, adam sana karşılık vermiyor. Bin git. Abi yok, adam aranıyor. Adam aranıyor. Şimdi ezeceğim o olacak. Bunlar bir şeyine sinirlenmişler bizim elemanın. Ona kızıp duruyorlar. Ya benim anladığım o yani arkadaşlar. Siz anladıysanız siz de yazın yorumlara ama ben anlam veremedim. Of çok iyi döndük be. Birader. Servis öyle arkan dönük beklenmez. Gel bin. Gel bin hemen, gel bin. İnsanlar bize saldırıyorlar. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Çabuk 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 çabuk. Dön şuradan da. Allah'tan hani böyle sokak çeteleri gibi şeyler saldırıyor. Hani böyle bir polis teşkilatı falan peşimize düşmemiş. Sakın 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 hiç kimseyi ezmemen lazım Reco. Hiç kimseyi ezmemen lazım. Çok dikkatli olman lazım. Kaç tane personel bıraktık biz ya? Bu dördüncü galiba. En az Allah! Çok kötü çarptık. En az 10 kişi bırakmamız gerekiyor arkadaşlar, Recep'in maaşını tam alabilmesi için. Tamam artık in hadi. İn, Recep'i de indiriyorlar. Ya resmen resmen bütün GTA 5 şehrindeki adamlar Recep'e karşı ya. Tamam seni bir kıstırdık şurada. Sen bir gel bakayım şuraya kardeşim. Sen gel bakayım şöyle. Sen Recep'i sinirlendirirsen böyle olur. Tamam yeter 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 Recep. Yeter, bayıldı adam, yeter. Çabuk. Hemen kaçalım buradan, tüymemiz lazım. Biraz fazla çarptık araba. Allah! Kask ayak. Valla kask hayat kurtarır arkadaşlar. Oyunda da olsa üzüldüm.
For the weekend? I'm tired of selling dream houses to billionaires.
Abi bir dakika. Senin şeridine geçtim. Gel kardeşim şöyle. Ana. İş arkadaşımız öldü. Yok tamam iyi. İş arkadaşımızı ezdik ya la. Abi kusura bakma. Var mı bir ağrınsızın? Önce hastaneye gideyim mi?
Yürü yapıştır. Şehri birbirine katmak üzereyiz. Yalnız bir Türk firmasının şöyle bir oyunda görüntüsünün olması bile ne kadar hoş değil mi? Uf. Çok hızlı gitmemiz lazım. Hayır. Recep'in bu kullanışıyla, arabayı bu haşat edişiyle Recep'i işe alırlarsa ben de başka bir şey bilmiyorum abiciğim. Tamam, hız desem var. Ama dikkatli sürüş yok. Sıkıntı orada. Bir sonraki sokaktan sola gireceğiz. Arkadaşlar bu ve buna benzer daha fazla GTA 5 videosu görmek istiyorsanız eğer bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Gerçekten düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Sizlerin o değerli düşüncelerine ihtiyacım var. Bu seri gelsin mi? Recep İvedik'le gerçek hayat hikayeleri serisi yapalım mı? İstiyor musunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Gerçekten merak ediyorum. Recep'i ilk etapta işe soktuk. Önce abi iş güç sahibi olacak. Önce iş güç... Oo, 3 kişi önümüzü kesmiş bak. Bak. Bu da koşturuyor. Gel koştur. Al takla atarsın böyle. Sen de şöyle çekil. Abicim sen de in şurada. Ya hadi in in. Heh. Kaç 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 kaç. Kaç arazi, direkt direkt arazi olmak lazım. Yolcu arkada kaldı ya. 34 TR 1923 plakalı Getir aracımızla beraber gidiyoruz. Recep bir sonrakinde hangi işte çalışsın arkadaşlar? Bunu mutlaka yorumlardan bana iletin. Trendyol'da mı çalışsın? Hepsi burada da mı çalışsın? Yoksa Getir'de devam mı etsin? Oo, çok güzelmiş o araba ya. Abi nerelerde geziyoruz biz böyle ya? He sen de bekle burada. Belki dururum da beni döversiniz.
You caught me at the wrong stage of my
Hayır ya. Ya ne yaptın? Direkt üstüme kırdın ya. Bak adam patates oldu.
Allah! Bu sefer ortalık karıştı. Ne oluyor ya? Polis abi üstümden geçtin. Abo, ortalık karıştı. Ortalık karıştı, benim kaçmam lazım. Ya bana niye sıkıyorsun bana? Recep bin şu arabaya Recep. Recep Allah kahretmesin, şu arabayı çekelim. Ay, yanımda adam ölmüş. Ya kendi arabama binemiyorum ya. Kendi arabama binemiyorum ya. Ya ben nasıl bir şeyin içinde kaldım böyle? Kapısını kırdı arabanın. Rejo. Oğlum kaç bence. Kaç bence. Ortalık fena karıştı. Şuraya bak, polisler çatışıyor. Ben arabamı çekmeye çalışıyorum.
You're insane!
Tamam, galiba şimdi binebileceğiz. Arabanın kapısı yok. Gitti gül gibi şirket aracı. Bak yine aynı araba gelip bana vuracak yine. Çekil şuradan. Kapısız kapısız gidiyorum ya. Sen de burada hiçbir şeyden haberin yok, bekle gel. Gel bin ablacım hadi. Ekmek parası uğruna canından oluyordu arkadaşlar Recep abimiz.
What up?
Heh, gitti, kusura bakma. Herkes birbirini vuruyor zaten şu an. Ben de seni vurdum. Oğlum nereye gidiyorsun Recep? Recep ne yapıyorsun Recep?
Go fuck yourself. Oh, fucking shit!
Küfür etme, küfür etme. Allah.
Ah, shit, shit, shit!
İyi bari. Allah'tan kurtardık. Allah'tan kurtardık. Yalnız sol arka tekerlekte biraz sıkıntımız var. Ah!
I'm so totally freaked out because
Evet. Gün geçmiyor ki Ebeveyn Game bir arabayı daha haşat etmesin. Abi çekil çekil çekil. Yampirik yampirik gidiyorum. Görüyorsun. Ve ona rağmen çekilmiyorsun ya. Abi ne oldu? El freni mi takılı kaldı bunun? Ha gayret, ha gayret. Yanlaya yanlaya gidiyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar Allah aşkına izleyen herkese soruyorum. Benim kabahatim mi? Orada o araba bize çarpmasa, biz çatışmanın ortasında kalmasak bunların hiçbiri olur muydu? Zaten şu çeteleri anlamadım. Önümüzü kesip duruyorlar. İlle serseri mayın gibi gezelim mi ortalıkta? İş güç sahibi de mi olmasın bu Recep İvedik ya?
Hadi hadi. Ya son yolcu da olur mu? Yapılacak iş mi bu ya? Hey Allah'ım ya Rabbi.
Cool.
Hadi hadi oğlum. Gelme gelme gelme. Sen de gelme. Arabayla insanlardan kaçıyorum resmen ya.
You stink pickle.
He, koşturun. Bir elinizde bir el atmayın zaten. Ne kabahatim ne suçum var zaten onu anlamış değilim. Zaten sol arka teker diye bir şey kalmadı. Ha? Dur bakayım. Bir kere zıplatınca araba düzeldi. Helal lan Recep.
You moron.
Puh, yine gitti. Zıplat bakayım.
Eat shit.
O kadın öyle dümdüz gitti. Zıpla, zıpla. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Bunu da götürmemiz lazım. Zaten arabanın hesabını nasıl vereceğiz hiçbir fikrim yok.
Every time.
Ya acaba motokuryelik falan mı yapsaydı? Recep için bu biraz ilk başta ağır geldi bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve o kadar olay oldu. Bir tane polis çevirmesi de gelip kardeşim sen bu arabayla nasıl gidiyorsun demedi. Oha, çok büyük kalabalık var karşımızda. Recep'in valla pencereden kafası... Ay! Kafasını çıkarması yetti. Kaçın lan.
What?
Aa, tabancası var. Recep onu sen nereden buldun? Aa, tek attı valla. Recep abiye bak, emanetsiz de gezmiyormuş. Hiç haberim yok ha. Bir tamirci neyin bir şey olsaydı da şu arabayı bir göstereydik ya. 3-5 anneannesinin, yo pardon babaannesinin bileziklerinden kalan vardı. O da şeye gidecek. Arabanın yapımına gidecek ama olsun. Hadi Reco. Dayan Reco. Senin kırmızı 126 bise benzemiyor bu değil mi?
Kırmızıda da geçtik. Yok biz de aranıyoruz bak. Bak biz de aranıyoruz. Başımıza dert açalım diye elimizden geleni yapıyoruz yani. Siz de bakmayın şimdi bana.
Can I make an appointment?
Dön abim buradan da. Arkadaşlar ileriden sola döndüğümüz anda görevimizi başarılı bir şekilde tamamlamış olacağız. Hadi be oğlum. Son. Harika. Harika. Evet arkadaşlar. Recep İvedik abimizle beraber bu aslında zorlu bir görev değildi ama hayat şartları bize bayağı bir zorlaştırdı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir başka Recep abi videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Vur, vur Reco, vur vur.